Merhaba değerli izleyiciler, ben Mustafa. GTA 4'ün 4 ya da 5. bölümüyle karşınızdayım. İşte en son bölümde buraya mamutumuzu park etmiştik ve düzelmiş bir şekilde duruyor. Ve Vlad'dan yeni bir görev geldi. Hemen gidelim. Şöyle Hang out to dry. Evet arkadaşlar, güzel abone topladık. Şu ana kadar 4 kişiye CD verdik zannedersem, 4-5 bilmiyorum. Sayamadım. Gayet de katılıyorsunuz, teşekkür ederim. Bir de beğenip yorum yaparsanız lütfen, çok önemli. Beğenin, yorum yapın. Bunları sizden istiyorum. Evet, oyunumuza dönelim tekrardan. Görevi hatırladım. İnternetten bakmıştım da. Mamut'a veda edeceğiz bu bölümde maalesef.
I have a message from Vlad. Shit! Stay away from me!
Aha. Lan kaçıyor. Çabuk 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 çabuk. Oho, adam gitti ya. Bölüm bitti ya. Evet. Aman vurmayalım, durduracakmışız.
It's a dark summer day in Tokyo, 2030. A radioactive plant has merged with a robot.
Şuradan gidelim hemen.
It's on a tale of destruction, and only a hot teen Japanese schoolgirl can save humanity.
Şöyle yakında fazla uzaklaşmamış zaten. Evet arkadaşlar, teşekkür ederim. Öncelikle abone bulduğunuz için, duyarlılığınız için teşekkür ederiz. Kampanyamıza daha bir 30 gün daha sürdürürüz. Onu da belirteyim. Evet, şuradan şöyle hafiften durdurmaya çalışalım. Oha ya. Araba da güzel. Kendi kurduğum plana kendim düştüm adeta. Şuradan bu sefer. Allah Allah. Lan adama bak ya. Sağa dön, sağa dön.
Pull over your van!
Allah Allah. Ulan araba parçalandı ya.
Shit, you're starting to piss me off!
Bu sefer bittik.
Stop your van already!
Oğlum gidişin kalmadı işte ya. Allah Allah. Uğraştırıyorsun bizi. Evet. Bir bölümümüzün daha sonuna geldik. 983 dolarımız var.
Şuradan bir atlayış yapalım. Basketbol sahasındayız.
I spoke to the laundromat owner.
Oha lan.
He gets the message.
Arkadaş bu kaçıncı bug ya?
He will pay you now.
I like your style. You can be an intimidating guy. It's a shame everybody knows what a stupid you
Hadi kapat kapat. Hacı ana yola çıkmak istiyorum ben ya. Şu arabayı da değiştirelim. Arkadaşlar. Ya vurma ya. Bineceğim arabaya vurdu arkadaş. Neyse zarar etmez. Aha ambulans. Of. Yuh ya. Arkadaş. Allah Allah. Birini kurtarayım derken 10.000 kişiyi öldürüyor ya. Ne var Roman, ne var?
Niko, how you doing?
Allah Allah. Şuna bineceğim de polis var. Neyse sorun değil. Görmez. Gördü. Oha. Oha. Şimdi bir de bundan uğraş.
Isn't it annoying when you hear a great song on the radio in Liberty City, but the idiot DJ doesn't tell
Rüşvet verme falan olsa güzel olacak da. Şöyle uzayalım hemen. Bir yılda zaten hemen kurtulacağımızı düşünüyorum. Şuradan yerimizi belirleyelim. Oha ya, çok uzak. Şöyle bir şeye bakacağım arkadaşlar. Roman yok. Seçemiyoruz da. Tamam. Yan görevde arkadaşlar. Yan görev bölümü yapacağım. 5. bölümden sonra eğleniriz inşallah. Canımız da az bayağı. Onu da belirteyim. Hatırlatın da. Ya ne var Roman, ne var ya?
Cuz, you really want to experience it?
Şova gidelim mi? Gidelim lan hadi.
It's good idea, Roman. I come to collect you in next hour.
Okay, man. I will see you soon then.
Evet. Şöyle. İyi, yakındaymış zaten. Evet arkadaşlar, Roman aradığı oyunda bazen böyle oluyor. Sizi arıyor. Şova gidelim mi? Yemek yemeye gidelim mi? Bu gibi biz de arayabiliyoruz. Deminden ona baktım işte. Şimdi öğretecek onu da zannedersem. İşte geldik. Burada bekliyor. Güzel olmuş. Şöyle kornaya basalım ve Roman gelsin. Çok konuşuyor arkadaşlar. Az sonra göreceğiniz hiç susmuyor.
My one and only cousin, except for the other one.
Şuradan şuraya gidelim. Siz de görmüş olun aynı zamanda.
Niko, you do not know how great it is to have you here with me.
Başladı konuşmaya.
Before you arrived in Liberty City, things were terrible.
I still remember the emails you sent me, cousin. You should have told me how bad things were in this country before I got here.
Okay, things aren't easy for us here, but together, we are doing all right. America is an opportunity for a new beginning.
Evet arkadaşlar, abone bulun lütfen, yorum yapın, beğenin.
You were in need of one.
Bunlar bizim için lazım.
There's no such thing as a new beginning, Roman. With every day we live, we pick up new baggage.
Onu belirteyim.
Baggage that we must carry with us for the rest of our lives.
Canımız da az.
There's no dropping it and pretending we are fresh and clean just because we get off a boat in a new place.
Hala.
Stop being so dramatic, Niko. Time is a healer. We live and we forget the past.
Evet, geldik.
Nothing helps a man forget like this is real entertainment, cousin.
Evet, içeri girelim.
It's hard to find performances of this premium quality, even on Burlesque.
Ben de merak ediyorum. Aa, şuradan hemen girelim. Ya neyse geç ya. Bir de bunu mu izleyeceğiz zaten.
Cousin, we could have at least seen the end.
Vakit dar.
It's time to go back home. Will you take me?
3 aktivite yapabiliyormuşuz. Ama ben eve bırakırım. Hemen yakın. Arabayı hiç ettim ya 2 dakikada.
I'll catch you around.
Hadi hadi geç. Evet. Arkadaşlar daha Michelle'i falan arayacağız. Sevgilimiz biliyorsunuz da. Yan görevde onları yapacağım. Şimdi biraz bölümlerden ilerlemeyi düşünüyorum. Şöyle hazır. Dur. Hot dogçu ucuz satıyor. Ona gidelim. Şuradan şöyle. Burada da ne zaman gitsem birisi oluyor ya. Meşhur ya bura. Meşhur Yakup Usta. Teşekkürler. 5 dolar. Evet. 5 dolara canı fullledik. Gel. Sen gel gel.
Tired of his tiny puppet junk. I need a
Şuradan clean get away. Get away. Yanlış yazmışlar. Aha neredeyiz? Hayda. Ha, şu silah var, hemen alalım şuradan. Bizim çakımız var, yeter ya. Çakı yeter. Çakı yeter bize. Yine tren istasyonuna gideceğiz.
Station platform. Ben size çıkarayım da. Pompalıyı alayım şöyle. Ne olur ne olmaz. Klasik Grand Theft Auto. Silah hazırda duracak. Yok ya, trene bineceğiz burada. Hemen de geldi. Hadi İstanbul metrosu. Marmaray. Yuh. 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 F ile trenimize binelim. İşte Mobese'den. Şöyle geçelim hemen. Beklemeyelim. Yan görevde gösteririz bunları. Silver Bliss. Aha, araba çalacağız. Klasik işte. Beklediğimiz şey. Yarım saat merdivenleri inemiyor ya. Bu at da bırak. Aha. Nereye gideceğiz? Yakın. Şurasıymış ya. Araba çalacağız arkadaşlar. Blista Compact. Ha, şurada. Şu Apache'ler var.
This car belonged to Vlad.
No, it's mine. Who asked? You ain't gonna jack Tommy's car.
Evet. Kolay bir şekilde kurtuluyoruz. Şöyle müziğimizi açalım.
I have your new car.
Evet, bu kadar müzik yeter arkadaşlar. Oha ya. Kendimizi de düşünmemiz lazım. Telif hakkı falan olur. Fazla müzik açmayalım. Oyunun müziğinden devam edelim. Bu da sarmıyor ya, boş ver. En iyisi müziksiz durmakta arabayı hiç ettik, bir şey olur mu ki? Bak bak Allah. Aa, yeni bir burger shop. Yalnız Blista Compact iyiymiş ha, hızlı gidiyor. Evet, şu motor iyiymiş aslında. Lan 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 lan.
Evet. İlk araba yıkamaya girelim. Ama geçelim tabi. Evet, arabanın... Oha lan, kapı açıldı. Hayda. Ulan bir de kapı çıktı başımıza. Neyse. Şuradan otobana çıkalım. Takalım 5'e çıkalım, A5'e miydi E5'e miydi bir şeydi. Şöyle. GTA 4'ün 4. bölümü büyük ihtimal. 4'tür. Bowling'de akmak var. 2 bölüm var. Evet. 3 bu 4. bölüm. Vay be, 4 bölüm çekmişiz. 3 tane seri var, karıştırıyorum. Yeni serimiz Mafia 2 var, onu da atacağım. Büyük ihtimal Mafia 2 önce gelir GTA 4'ten. Onda biraz sorun olmuş, kusura bakmayın, sesim gelmemiş. Oyunun sesi fazla ayarlamayı unutmuşum. Neyse, sorun olmaz diyelim ve arabadan çıkalım. Bu bölümü biraz uzun yapacağım. Bir 2-3 bölüm daha yapalım.
Meet John Hunt.
I put the...
As a state senator, he voted to close down all schools in Liberty City and give the
Neyse ya, geçeyim burayı ya. Üf. Zaten oyunun sesi de çıkmıyor. Evet, Roman'ın garajına gideceğiz. Büyük ihtimal Roman'ın arabasını alacağız yine. Vodo ile gidelim. Şöyle. Oyunun bu diyalog seslerini de kıstığım için hem ses de gelmiyor. Niye izliyorsak. Evet.
Müziği de kapatalım ve devam edelim. Aha. Ana ne oluyor lan? Ay ya, bu kovalamaca daha. Chase him.
That prick Vlad making me kill this guy.
Öldürmeyeceğiz. Boşu boşuna mermi harcamayayım.
Man!
Da bunu niye kovalıyor şimdi? Ne oldu? Çözemedim. Neyse. Dönme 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 dönme. Ya araba da çok yavaş ya.
Slow the fuck up, asshole!
Voodoo'yu aldık arkadaş. Gitmek de bilmiyor. Canımız full de bir çelik yelek falan yok mu ya bu oyunda? Sonralarda açılır. Evet. Oha, adam akrobasi çıktı.
I wasn't sure about killing you when Vlad asked. Now I'm coming around to the idea.
Aha eyvah. Oo evet. Güzel bir dönüş yapamadık. Ama çarpmadık da sorun yok arabada. Biraz uzaklaşmış durumda. Ayda işte. En sevmediğim şey. Ve hızlı araba değil ki. Hı, bu sefer bu Blista Compact'ı alacağım. Bizim çaldığımız araba zannedersem. Evet o. Şöyle ilerleyelim. Bu sefer kaçırmayacağım. O da çünkü yavaştı. Hı. Gel lan gel. Hadi şimdi de kaçsana. Gel gel. Boşu boşuna silah sıkmıyorum arkadaşlar.
You're the guy I meant to kill.
Çünkü chase him diyor. Kovala yakala diyor. Onun için. Oha oha oha. Bu araba o kadar güçlü mü ya? Bu sefer kaçamayacaksın.
I'm gonna catch you, asshole.
Oğlum çekilin lan. Yine kaybedersen. Bu sefer olmayacak. Bu sefer olmayacak. Yetişiyorum sana. Ya çekil ya.
Slippery bastard!
Da biz bunu niye kovalıyor? Şimdi anlamadığım olay o. Ne yaptık biz buna? Ivan'ı falan mı kaçırdı acaba? Ay Roman'ı falan mı kaçırdı? Aha. Hayda, ne oldu şimdi? Ivan in escaping. Aha oha, arabanın içine etmiş.
Shit, shit, shit!
Aha yakaladım oğlum. Şimdi evet, bir klasik kovalamaca daha. Atlama, zıplama, merdivenden tırmanma, bunları anlatıyor.
You trying to rob my cousin? That's the fault, he set me up!
Ya hadi hadi hadi.
Man, I'm starting to sweat. Shit!
Nereden gidiyor lan o? Ha.
Vlad don't like you no more, man.
Of.
There's nothing in this town. Don't do this for him.
Nerede lan bu? Kaçamazsın oğlum benden. Kaçabilirsin de belli mi olur? Oha, ne ara gitti lan o oraya? Bu yarım saatte yine kaybedersek. Aha. Hehe. Yine atlayalım. Kaçamayacak bu sefer. Şöyle bakalım da. GTA Vice City'de de buna benzer bir görev vardı.
Ah, there ain't nowhere left for you to run.
Çatılardan falan atlıyorduk. Sonra motorlarla kaçıyordu. Bunda öyle bir şey. Aha, düşmeyelim lan. Aha, salak düştü. Şimdi ne yapalım buna?
Please. Vlad told you to kill me, right?
Help your Q.
I promised to deal with you. I don't break promises.
O kadar kovaladık ulan seni. Heh, iyi yaptın vallahi. İş anam. Yuf. Evet. 200 dolar da buradan geldi. 1328 dolar. Rımız var. Düşme. Bir görev daha yapıp sonlandıracağım görevi. Bu arada birini arıyordu, düştük. Hoppa. Blista Compact nerede ya? Blistam. Ya. Allah Allah. Sağır mısınız? Çık lan arabadan.
Our troops so much, he wants them to cut and run and come home cowards. John Hunter is
Nereden gideceğiz? Dur. Heh, Roman arıyor.
Niko, as you're my cousin, I want you to use fam.
Roman Cars. Heh, evet. Arkadaşlar bunu biliyordum. Şuradan telefondan, Phonebook'tan görüyorsunuz Roman var. Ona select çıktı. Car service, bowling, bunları yaparak iyi oluyorsunuz. Bu car service arkadaşlar. Taksi. Roman'ın taksileri bize geliyor. Ücretsiz şekilde istediğimiz yere bırakıyor. Çok da güzel oluyor. Onu kullanacağım ilerleyen bölümlerde. Bölümü bitirirsem mi? Bitirmesem mi? Şu lokantaya da uğrayalım. Görev gelirse yaparız. Gelmezse bölümü bitiririm. Ama şurayı çekelim.
Aha, aradı Roma.
Niko, now that you've settled into life,
Hala görev gelmedi.
Welcome.
Kaç dolar gitti?
Here you go. Binge away.
Evet, 1 dolar mı?
Thanks for helping us make loot fast.
İyi. Hot dog 5 lira. Neyse arkadaşlar, burada bölümümüzün sonuna gelelim. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.